Hulusi kutu sevmez ama taranmaya bayılır. Böyle Hulusi'yi böyle her gün tarıyoruz. Çok fazla tüy döküyor çünkü orada kavga çıktı. Leo dövüyor birilerini yine. Aferin Hulusi'ye. Aferin oğlum. Çok keyif alıyor. Çok. Aferin yakışıklıma.
Biraz kilolu olduğu için biz onu toparlak olarak çok sevsek de sırtının her yerini kaşıyamıyor. Böyle özel ilgiye muhtaç.
Evet.
İşte gün aşırı unutmazsak taramaya çalışıyoruz.
Evet.
Göster ablası tara.
Bakın gözünde çapak. Bak nasıl çıktı yine.
Şimdiden çok fazla tüy döküyor. O yüzden Hulusi'yi arada taramak gerekiyor.
Öyle temizliyoruz.
Uzun tüylü bir arkadaşımız bizim.
Çapağını, ondan sonra tüyünü, arada popişi. <laughs> Popişi de yalamayı unutabiliyor.
Evet, elimizde böyle ıslak pamukla poposunu da kontrol ediyoruz.
Bak nasıl tutuyor <laughs> burayı.
Bu taranırken aşağıda sevgililer kavuşmuş durumda.
Aa, evet.
Klasik abla kulağı yalama, ısırma anımız.
Evet, evet. Bu, söyleyelim bunu da, bu tarak şeyin 5,5 sene önceki ilk yavruluk fırçamızdı, tarağıydı neyse işte.
Chubby'nin
Chubby'nin, evet. İlk videomuz da var herhalde kanalda.
en eski tarağımız. Sonra kedilerimiz olunca işe yaradı tekrar.
Bu şey, ay şöyle <laughs> pis pis gösteriyorum. Telli olduğu için kediler çok seviyor. Kendi dişlerine benzetiyorlar. Bak Hulusi keyfe geldi.
Oğlum.
Allah.
Hapşurdunuz ama çok şey oynuyorsunuz siz sert.
Hulusi gel. Hulusi korkuyor. Ya ısırma orayı.
Hulusi kibar bir çocuk.
Isırma, ısırma. Isırma Leo.
Ablası yerde devam et.
Bak bak şimdi bak Leo'yu tarayayım da görün siz.
Leo'yu tarama Leo.
Leo'yu bir tarayayım da görün nasıl parçalıyor beni. Leo gel. Hulusi, Hulusi, Hulusi. Ay böyle biraz da göbeğimizi tarayalım. Hulusi, Hulusi, Hulusi. Tombik göbekli Hulusi. <laughs> Göbeğini görüyor musunuz?
Görüyoruz öyle duruyor.
<laughs> Canım.
Hayretler içerisindeyiz.
<laughs> Çünkü çok seviyor taranmayı benim oğlum. Aferin.
En sevdiği şey mama yemek, taranmak ve sinek de avlıyordu değil mi?
Bir de sinek avlamak. <laughs> Evet.
Şimdi yaz değil tabii, unuttuk.
Havalarda. O zaman zayıflıyor biraz. Ha bir de iple oynuyor. Hulusi senle biraz da ip oynayalım dur. Hulusi. En çok sevdiği şey iptir Hulusi. Ay Hulusi'ye iple oynatırken niye herkesin şarkı söyleyesi geliyor?
Çünkü çok komik, şey kahramanı, çizgi film kahramanı gibi.
<laughs> Ya gerçekten sanki sesimiz güzelmiş gibi sürekli şarkı söylüyoruz. Video çektiğimizi unutup.
Arkada da minik galat iplerle oynamaya çalışıyor.
Ay, ay jimnastik. Şey bu, karantina günlerinde jimnastik yapın. Evde oturup Hulusi gibi olmayın, jimnastik yapın. Hulusi nereye götürüyorsun ipi? Hulusi, Hulusi. Hop, yoruldun mu? Hadi hop. Devam et, devam et. Kızdın mı bana ipini çektim diye, tamam. Hadi hop.
Yoruldu galiba. <laughs>
<laughs> Gerçekten yoruldum.
Fazla kilosu var.
Hulusi, azıcık oynadın daha. Yere yuvarlanmadan biraz zıplamayı öğren. Hadi hop. Hop, yok. Yer jimnastiği de yapabilirsiniz.
Hop hop hop. Hop, döndürelim bari. Birazcık bir işe yarasın. Hadi dön.
Çok kocamansın.
Şimdi buraya dön. Hop. <laughs> Yok. Pişt pişt pişt.
Nano hala kutuda.
Tamam, Hulusi yoruldu. Daha yormayalım abiyi. Allah gelmiyor. Ah, boncuk. <laughs> Tamam, Hulusi ile kapatalım. Hulusi'yi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Hadi Hulusi bay bay de bakalım gelecek mi? Ay, Hulusi hiç sevmiyor, böyle korkuyor değişik bir şey olduğunu bilince. Tamam tamam tamam. Yüzünü görmek istiyorsanız Hulusi'nin doğum günü videosunu <laughs> izleyin orada. 2 sene önceki pasta çekim videosunda biraz daha zayıf ama yüzü daha çok gözüküyor benim oğlumun. <laughs>
Hoşça kal Hulusi.
Smokinle.
Güzel uykular.
Bye bye. Leo. Leo.